Şimdi sizlere Kur'an-ı Kerim'in yedi farklı kıraat, yani yedi farklı lehçe üzerine yazılmış bulunduğunu ve elde mevcut bulunduğunu göstereceğim. Bakın. Evet, Kur'an-ı Kerim'den bir ayet açalım. Şimdi bakın. Mesahif. İşte burada Kur'an-ı Kerim'in diğer farklı Sıratallezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim ayet-i kerimesini açmış oldum. Evet, bu hangi mushaf? Bu İmam Asım'ın mushafı. Evet, bakalım. Şube. İmam Asım'dan Şube rivayet mushafını açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Bakın Maliki'de elif, elifi mukaddere şeklinde asar olarak yazılmış. İşte böyle bir fark var ve Kur'an-ı Kerim'in içerisinde birçok fark daha böyle görülebilir ama Malik ile Melik aynı manaya geliyor. Şimdi İmam Nafi'den Kalun rivayetli mushafı açıyorum mesela. Evet, bakın o da elimizde mevcut. Fatiha üzerinden tekrar bakarsak Fatiha'da farklı fazla e, nüanslar yok. E, daha başka ayetlerde bu kendini belli ediyor. Mesela Meseluhum kemeselillezî istevkade nâra felemmâ adâet mâ havlehu zeheballahu binûrihim ve terakehum fî zulümâtin lâ yubsirûn. Summun bukmun umyun fehum lâ yerci'ûn ev kesayyibin mines-semâ. Aşağı yukarı aynı. Yani farkları bulmak öyle kolay değil. Buradan da çıkıyoruz. Başka bir şey açalım. Mesela Verş. Evet, Verş kıraatini açmış olduk. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. İşte bakın Meliki, bak Maliki yerine Meliki'yi görüyorsunuz burada. Elif burada ne mukadder şeklinde ne de açıkça yazılmış şekilde bulunmuyor. Ne var burada? Meliki yazıyor. Meliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Böyle devam ediyor. Ortalardan bir yerden açalım.
El haccu eşhurun ma'lumat femen ferada. Bakın femen de, bakın en üstteki ayete bakın. Femen, bakın yazılış, F'nin yazılışını görüyor musunuz? Nokta altta değil mi? Ama bu o F'dir. Men'den sonraki nunun yazılışına bakın, nokta yok. İşte bir fark bu. Femen ferada fihinnel hacce fela rafete ve la fusuqa ve la cidale fil hacc ve ma tef'alu min hayrin ya'lemuhullah ve tezevvedu fe inne hayra zadi takva ve tekun ya ulil elbab. Yani burada ne bulabiliriz farklı olarak? Hareke farklılıkları görebilirsiniz. Ve telakka Ademu yerine Adem'e farkını görebilirdik. Kelimatun yerine kelimatin şeklinde farklar olabilir. Bu farklı kıraatleri zaten kıraat ustalarımız, karilerimiz yani vücuhat üzere okudukları tilavetlerinde zaten belli ediyorlar. Abdüssamet'i dinlediğiniz zaman وَقَالَتْ heytelek, وَقَالَتْ heytulek, وَقَالَتْ hi'telek şeklinde farklılıkları okuyorlar. Yani bu gizlenen, saklanan bir şey değil. Yani bu yedi kıraatın hepsi şu an elimizde mevcuttur. İşte görüyorsunuz diğer farklı kıraatler üzere yazılmış mushaflar elimizde dediğim gibi mevcut. Bak açtım mı çıkıyor. İslam ümmeti göğsünü gere gere bunları da muhafaza etmiş ve gösteriyor.